Başlattım. Peki. Kaskını atsın bir.
Ben gideyim. Ver. Ver de.
Bekle. Azıcık yara etsin. Yara yatsın yine.
Ver. Motora bin ver. Motora. Motora bin. Motora bin ha. Ver. Hadi başla. Böyle yedi. Ha böyle şöyle.
Şekavi.
Aman koyayım karanlık. Oğlum film çekiyor. Beni tutma. Salaklar önce çıkırmıyorlar. Şimdi biz Samanyolu'na gidiyoruz. Saman toplamaya gidiyoruz.
Hayır oğlum, Saraköy'e gitmeyecek mi biz?
Ha. Parka gidiyoruz işte. Samanyolu demiyorum ben. Saraköy'e gidiyoruz dedim.
Gerçek mi?
Biz, hı.
De biz zaman Saraköy'e gidelim de.
Gerçekten gidiyoruz. Saraköy'e gidiyoruz biz.
Şekavi.
Şimdi. Hazır olalım. Başla. Geldik Saraköy'e. Şimdi burada gezeceğiz.
Ne yapacak şimdi Saraköy'de kıymalı pide mi yiyecek?
Neden yapıyordun sen onu?
Dur internete gidelim.
Ha.
Yürü Şekavi. Dön arkana, arkaya dön. Dön arkaya dön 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 dön. Dön dön yürü. Bas gaza. Yürü yürü yürü. Yürü sen dümdüz. Yürü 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 yürü. Burada çek. Buraya bak. Tam buraya çek. Dur ekilde. Dur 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 burada dur. Dur. İn motordan, in motordan in. Koştur. Arkanda hemen internet. Dur. Ha. Koştur.
Hani nerede internet?
Dön. Bak bu tarafa. Yürü yürü daha şurada bak. T Tuvo yazıyor bak. Sen yazılan ne anlayacak? Yürü.
Bura mı?
Ha, akire işte. Git kapıdan. Git. Bak Ferdi abi o. Hoş geldin Şekavi, ufak Şekavi diye. Yürü bir tane masaya. Yürü. Oğlum dövecek eyvallah adam. Öldürme Ferdi abiyi.
Tamam.
Yürü bak orada şeylere git sen. Bak daha orada internet var. Git masaya git. Masaya doğru git. Ha internetlere. E'ye bas. Buraya. Dur ben basayım. Ha. Gir adam bak adam yüzü var orada. Tıkla. Tıkla. Tamam. Hindi Fugara'ya tıkla. Bak Fugara işareti var. Burada. Ona tıkla. Sonra bir de Fugara'ya tıkla bak. Ha buna. Okey daha güzel. Azıcık aşağı gel. Şöyle bununla. Data'da çıkma teklifi etmiş olursun.
Bu mu?
Baya. Ama içine tam. Tamam. Şimdi Akere'ye bas. Buraya bas. Bu ev işaretine. Bir daha. Bir daha bas. Dur bir dakika. Bir şimdi buraya basalım. Tamam. Buraya bas. Kapı işaretine. Çık Akere'den. Dur bir Akere füzeleyelim.
Ha?
Füzeleyelim Akere'yi. Füze at Akere. At füzeyi yere. Ha bombayı attı, bu bombayı sabır kal ona. Kaç kaç, bombayı dibine attı. Oğlum koş.
Oğlum nasıl koşacağım?
Koş gel git motoruna bin.
Nasıl koşacağım?
Bilmeyen koşmayı daha mı öğrettin? Motora binişe bak şaka hani.
Hı.
Ha işte. Yürü gari. 10 dakika Face'e girdik. Ama Ferdi abi nereye kaçtı bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. İşte onu bulmaya gidiyor. Kuvvet abi.
O hindi gelmiştir internete. Biz gidelim yine aynı yolumuza hadi. Oğlum kuyuya düştüm. Eyvah çıkamıyor da yazıcık.
Nerede yaptın onu? Oğlum çık buradan bir tane. Çıkıver.
Bir dakika. Dur. Şu motoru bir alalım da oradan. O bayanın ağzı kurusun. Nereye geldik?
Yukarı çıkarttım. Ha.
Tamam.
Ver.
Al.
Çıkıver oradan.
Çıkıvereyim. Bırak sen. Bırak sen bırak sen. Düşersin.
Bir daha yap bir. Ön kaldır. Ön kaldır.
Eleme sen bir. Çıkayım buradan.
Ha oradan. Burada dur bana.
Bir dakika. Oh fuck. Hı.
Yeni motor getirebiliyorsun değil mi sen?
Abo.
Yeni
Ama güzel çıkmış. Değil mi Şeko?
motor getir bana. Yeni motor getir. Yeni motor.
Öldü mü lan?
Hayır ölmedi.
Yeni motoru bul gari Şeko abi. Her şeyiyle ne yapmalım?
Bunu anlıyordun işte buradan.
Abo. Sana bir de yeni motor bulacağım.
Çıkarım buradan ben.
Benim motorumu öldürdü abi.
Hadi oynayayım.
Niko ben kapıyı kapat.
Şimdi ben öldürmeyelim.
Bu adamı öldürelim mi?
Ben öldüm.
Sen tuta koy kamerayı. Ben bunun icabı. Ha. Bak icabına sen.
Ben
Ben tutuyorum kamerayı. Vur. Geç vur şurada. Kaçmasın.
kaçıyor vur. Oğlum git.
Amına koydun şaka adamı. Azıcık depik atarsın.
Hadi. Hadi. Hadi getir. Oğlum gel motor getireceğim.
Sen kapıyı kapat ya. Şekavi adamı kırmış bile. Bitireyim mi Şeko?